Buradan sizlerin vasıtasıyla toprağı tıpkı bir gergef gibi işleyen tüm kardeşlerime sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sözlerimin hemen başında bugün vefat haberini derin bir teessürle öğrendiğim Türk tiyatrosunun ve sinemasının usta ismi Ayten Gökçer'i rahmetle yad ediyorum. Başta acılı ailesi olmak üzere kıymetli sanatçımızın sevenlerine ve sanat camiamıza başsağlığı diliyorum. Başta Dünya Çiftçiler Günü münasebetiyle düzenlenen bu toplantıda çiftçilerimiz ve onların değerli temsilcileriyle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu güzel toplantı vesilesiyle gönüllerimizi buluşturan Tarım Bakanlığımıza ve Ziraat Odaları Birliği'mize teşekkür ediyorum. Alın terleriyle toprağı sulayan, emekleriyle onu üretime, ürüne dönüştüren çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü'nü tebrik ediyorum. Dünya Çiftçiler Günü'nün tüm çiftçilerimize, milletimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Çiftçilerimize bereketli bir yıl temenni ediyorum. Çiftçi kardeşlerimize bir kez daha emeklerinden, alın terlerinden, ülkemize ve milletimize kazandırdıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim milletimize sizlerin yokluğunu yaşatmasın. Tabii çiftçi kardeşlerimize sadece ülkemiz tarımına yaptıkları katkılar için değil, demokrasimize verdikleri destek için de minnettarız, müteşekkiriz. on beş Temmuz darbe girişiminde milli iradeyi korumak için öne atılanların en başında biliyorsunuz çiftçilerimiz vardı. Birileri uçakları görünce bankamatik kuyruklarına koşarken benim çiftçi kardeşim darbecileri engellemek için bir yıllık mahsulünü ateşe verdi.
Elindeki tüm imkanlarla darbeci hainlere karşı koyan çiftçilerimizin fedakarlığını, cesaretini ve vatanperverliğini hiçbir zaman unutmayacağız. Tıpkı milli mücadelede olduğu gibi iş başa düşünce istiklal ve istikbalimiz uğrunda canını ortaya koyan tüm çiftçilerimize şükranlarımı sunuyorum. Türkiye'yi vesayetin her türlüsünden kurtarma mücadelesini birlikte verdik. Türk demokrasisine vurulan prangaları sizlerle beraber parçaladık. Sadece demokraside değil, ekonomide, tarımda, hayvancılıkta, üretimde ve ihracatta ülkemizi hayal dahi edilemeyecek seviyelere getirdik. Türkiye yüzyılını da yine çiftçilerimizle omuz omuza inşa edeceğiz. Rabbim muhabbetimizi ve dayanışmamızı daim eylesin diyorum. Aziz kardeşlerim, Yüce Allah bizleri topraktan yaratmıştır. Hayatımızı toprağın üzerinde ondan elde ettiğimiz nimetlerle, mahsullerle sürdürüyoruz. Aşık Veysel'in gönül imbiğinden süzülen şu hikmet dolu sözlerine dünya yolculuğumuzun her kilometresinde bizzat şahitlik ediyoruz. Ne diyordu o büyük usta? Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi, yemek verdi, ekmek verdi, et verdi, kazma ile dövmeyince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Adem'den bu deme neslim getirdi. Bana türlü türlü meyve verdi. Her gün beni tepesinde götürdü. Benim sadık yarim kara topraktır. Evet, insanoğlunun sadık yari topraktır. Toprak olmazsa bitki olmaz, nebatat olmaz, hayat olmaz. Toprak olmazsa ne dünyada kalacak yer ne de öteki aleme göçünce yatacak yer bulabiliriz.
Biz toprağa ne kadar değer verir, ihtimam gösterirsek toprak da bizi besler, yaşatır, bağrına basar. Şayet emek vermez, alın teri dökmez, gerekli altyapıyı kurmaz, gerekli yatırımı yapmazsanız toprak da size bakmaz, sizi doyurmaz, beslemez. Bu anlayışla son yirmi bir yılda hem toprağa hem de toprağı bizim için işleyen çiftçi kardeşlerimize hak ettikleri önemi vermenin gayretinde olduk. Türk tarımının çehresini ve kaderini değiştirebilmek, daha rekabetçi ve sürdürülebilir bir yapıya kavuşturmak, sorunlara kalıcı, pratik ve modern çözümler bulabilmek için gerçekten yoğun mesai harcadık. Ülkemizin tarımsal potansiyelini gün yüzüne çıkarmak için kırsal kalkınma alanında ciddi destek ve hibeler sağladık. Bu sayede tarım sanayi entegrasyonunu güçlendirdik. Üretimin gelişmesi için son yirmi bir yılda reel rakamlarla bir trilyon üç yüz altmış dört milyar lira tarım desteği verdik. iki bin yirmi dört yılından şu ana kadar kırk beş milyar lira ödeme yaptık. Yıl sonuna kadar bu rakam doksan bir buçuk milyar liraya çıkacak. Üreticilerimizin yoğun emeği ve yürüttüğümüz etkin politikalar sayesinde tarım orman sektörümüz son yirmi bir yılın on altısında büyüme kaydetti. Sulanan arazi miktarını kırk sekiz milyon dekardan yetmiş bir milyon dekara çıkardık. Toplulaştırılan arazi miktarı dört buçuk milyon dekardan yetmiş üç milyon dekara ulaştı. Sürdürülebilir tarımsal üretim ve gıda arz güvenliği için ülkemiz genelinde toplam alanı doksan üç milyon dekar olan dört yüz kırk tarımsal ovamızı koruma altına aldık. İlk kez bizim dönemimizde başlayan Tarsim ile üreticimizin alın terini doğal afetlere karşı koruduk, koruyoruz. Tarsim'le sigorta poliçe bedellerini yüzde altmış yediye varan oranlarda biz karşılıyoruz. Biliyorsunuz zaman zaman tarım sektörümüzle ilgili gerçek dışı iddialar gündeme getiriliyor. Çamur at, izi kalsın mantığıyla Türkiye'nin tarım politikası kötüleniyor. Değersizleştirilmeye çalışılıyor. Bir defa şunu söylemek durumundayım. Bu iddialar bizden önce eli nasırlı çiftçilerimizin emeklerine hakarettir. Elbette yapılan her işin eksiği, fazlası, doğrusu yanlışı olabilir. Her ülke gibi bizim de sıkıntılarımız var. Ama Türkiye'de tarım bitti demek sadece cehaletin değil, büyük bir art niyetin işaretidir. iki bin iki ile iki bin yirmi üçün basit bir karşılaştırması bile muhalefetin diline doladığı eleştirilerin temelsiz, mesnetsiz ve içinin boş olduğunu göstermeye kafidir. Kıymetli çiftçilerimiz, tarımsal verilerin ülkemizin son yirmi bir yılda nereden nereye geldiğini çok net ortaya koyduğuna inanıyorum. Tarımsal gayri safi yurt içi hasıla bakımından Avrupa'da lideriz. Dünyada ilk on içerisindeyiz. Fındık, incir, kiraz ve kayısı üretiminde dünyada açık ara birinci sıradayız. Sebze üretiminde dünyada dördüncü, meyve üretiminde ise beşinciyiz. Destek ve yatırımlarımızla iki bin iki yılında yirmi beş virgül bir milyar dolar olan tarımsal hasılamızı iki bin yirmi üç yılında iki virgül yedi kat artışla altmış dokuz virgül iki milyar dolara yükselttik. Aynı dönemde ihracatımızı üç virgül sekiz milyar dolardan iki bin yirmi üçte otuz bir milyar dolara ulaştırdık. Türkiye iki bin yirmi üç yılında iki yüz on iki ülke ve bölgeye iki bin iki yüz çeşit tarımsal ürün ihraç etti. Hepinizi alnınızdan öpüyorum. Yine son yirmi iki yılda tarla bitkileri üretimini yüzde otuz dört artışla yetmiş sekiz milyon tona, meyve üretimini yüzde doksan dört artışla yirmi yedi virgül dört milyon tona, sebze üretimini yüzde yirmi üç artışla otuz bir virgül altı milyon tona taşıdık. Sertifikalı tohum üretimimizde dokuz kat artışla bir virgül üç milyon tonu buldu. Bugün yüz on yedi ülkeye tohum ihracatı gerçekleştiriyoruz.
iki bin yirmi üç yılında yüz otuz yedi milyon ton bitkisel üretim miktarıyla bu alanda Cumhuriyet tarihimizin rekorunu kırdık. Hayvancılık özel önem verdiğimiz bir diğer alandır. Hayvancılık hiç tartışmasız ülke tarımının geleceğidir. Meseleye bu denli önemli ve stratejik bir zaviyeden bakıyoruz. Son dönemde kırmızı ve beyaz et fiyatlarında yaşanan suni fiyat artışlarını yakından takip ettik, inceledik, sebeplerini tüm yönleriyle araştırdık. Fahiş fiyat artışlarının sadece piyasa şartlarıyla izah edilemeyeceği buradaki herkesin malumudur. Bazı temel gıda ürünlerinin fiyatlarında zaman zaman gördüğümüz ani çıkışların gerisinde piyasa koşullarından ziyade fırsatçılık vardır. Bu ürünlerin arz talep dengesini bozacak güce ulaşmış kimi çıkar odakları fiyat manipülasyonu üzerinden piyasayı da bozmaktadır. Şunun bilinmesini isterim. Milletin aşına, ekmeğine ve boğazındaki lokmasına göz dikenlerden bunun hesabını mutlaka soracağız. Enflasyon ve hayat pahalılığına karşı yürüttüğümüz kararlı mücadeleyi birkaç tamahkarın fiyat oyunlarına kurban vermeyiz, veremeyiz. Meclisimizde görüşülen düzenlemenin yürürlüğe girmesiyle birlikte inşallah devletimizin ilgili kurumlarının eli daha da güçlenecektir. Fırsatçılara göz açtırmama yanında hayvancılıkta şikayetleri giderecek yeni politikaları da uygulamaya koyuyoruz. Hayvansal üretimi ülke genelinde planlı üretime dahil ediyoruz. Aile işletmelerine tüm hayvancılık desteklemelerinde ilk defa ilave destek vereceğiz. İlk defa genç ve kadın üreticilerimize yüzde yetmiş ek destek sağlayacağız. Hayvan hastalıkları ile mücadele için yeni tedbirler alacağız. Anaç hayvan üretimini artıracağız. Islah eylem planını hayata geçireceğiz. Aziz kardeşlerim, tarım alanındaki yatırımlarımızı çok boyutlu bir şekilde sürdürüyoruz. Amacımız ülkemizin potansiyelinin en üst seviyede kullanılmasını temindir. Jeotermal, Rüzgar, güneş gibi yenilenebilir kaynakların kullanılacağı organize tarım bölgeleri kuruyoruz. kırk bir ilde altmış adet organize tarım bölgesinin yatırım sürecini hızlandırdık. Balıkesir'de dünyanın en büyük organize tarım bölgesi inşa ediliyor. Markalaşmaya ve coğrafi işaretli ürünlere de büyük önem veriyoruz. Bugüne kadar bin üç yüz seksen iki tarım ve gıda ürününün coğrafi işareti tescil edildi. Tarla bitkilerinde bin dört, bahçe bitkilerinde bin kırk bir yerli ve milli tohumluk çeşidi geliştirdik. Ata tohumu projesi kapsamında farklı türlerde otuz yedi yerel çeşidi araştırma enstitülerimiz adına tescil ettik. Tüm planlarımızı bugüne göre değil, gelecek yirmi beş otuz yılı dikkate alarak yapıyoruz. Önümüzdeki otuz sene içinde ülke nüfusumuz yüzde yirmi beş artacak. Sadece nüfusumuz değil, biliyorsunuz turist sayımız da artıyor. Geçen sene elli yedi milyonu aşkın yabancıyı ülkemizde misafir ettik. Şu anda altmış milyonu yakaladık. Tabii bu ne demek? Aynı zamanda altmış milyar dolar turizmden gelir elde ediyoruz. Bu çok çok ciddi bir patlama. Artan nüfus ve turizm sektörü tüketiciler, gıda sanayicileri ve tarım ürünleri ihracatçıları açısından talebin yükselmesine yol açacak. Gerek son yıllarda yaşanan krizler, gerekse gelecek tahminleri sebebiyle devletler gıda konusunda daha çok korumacı davranmaya başladı. Gelişmişlik düzeyi ne olursa olsun, dünya için tarım ikamesi mümkün olmayan bir sektör olmaya hızla ilerliyor. Biz de tarım politikalarımızı buna göre şekillendiriyor, güncelliyoruz. Sektörün sorunlarını asgariye indirmek için kapsamlı bir çalışma başlattık. Bu çerçevede planlı tarımsal üretime geçilmesini sağlayacağız. Tarım yapılan tüm alanları kayıt altına alarak destekten faydalanan çiftçi sayımızı artıracağız. Suya göre tarımın yapılmasını temin edeceğiz. Az önce Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi biz su zengini değiliz. Tam aksine su fakiriyiz. Ama nedir? Biz bugüne kadar hep açık kanalet sistemleriyle çalıştık. Şimdi bu işi artık kapalı sisteme dönüştürmek durumundayız.
Kapalı sisteme dönüştürmek suretiyle de buradan israfı ne yapacağız? Kaldıracağız. Sözleşmeli üretimi yaygınlaştıracağız. Tarım sayımı çalışmalarına başlamış durumdayız. Şehirlerimizin tarım altyapısını daha da güçlendirmeye devam edeceğiz. Üreticilerimizi koruyacak, tüketicilerimizin de kaliteli ve uygun fiyatlı gıdaya erişimini kolaylaştıracağız. Üretim planlamasını yakın zamanda açıklayacağımız yeni destekleme modeliyle inşallah daha etkin hale getireceğiz. Hedefimiz tarıma uygun olan her karış toprağımızı değerlendirmektir. Burada şunu da özellikle ifade etmekte fayda görüyorum. Toprağı daha çok sulamak, gübre dökmek, ilaç serpmek ülkemizin tarım üretimini artırmayacaktır. Asıl olan tüm bunların verimli, etkin ve doğru kullanımıdır. İklim değişikliğinin olumsuz etkilerini günden güne daha çok hissediyoruz. Suyun ve tarıma uygun toprağın önemi her geçen yıl daha da artıyor. Başta rızkını topraktan kazanan çiftçilerimiz olmak üzere hepimizin bunların kıymetini bilmesi şart. Boşa harcanacak tek bir damla suyumuz yok. Kirletilecek tek bir karış toprağımız da yok. Meralarımız, yaylalarımız, ormanlarımız bizim hayat damarlarımızdır. Gelecek nesillerin bizlere emaneti olan bu değerlerimize sahip çıkmalıyız. Bu konuda çiftçilerimiz ve üreticilerimizle birlikte tüm vatandaşlarımızdan daha fazla hassasiyet bekliyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Danışma toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizlerin kıymetli fikirlerinin, eleştiri ve önerilerinin bizim için çok önemli olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum. Bundan sonra tarım ve hayvancılık alanında atacağımız adımlarda burada dile getirilen görüşlerden daha fazla istifade edeceğiz. Bu düşüncelerle on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Gününüzü bir kez daha canı gönülden tebrik ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için teşekkürlerimizi ve
.